Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understanding.
Selam arkadaşlar. Bugünkü yemeğim pasticcio olacak. Bu bir Yunan yemeğidir. Neyden oluyor bu Yunan yemeği? Bu makarnalardan oluyor. Zaten gördüğünüz gibi e, Türk malı bu da. Bu kavun makarna var. Yani spagettinin kavunu Türkiye'de de satılıyor. Kıyma lazım. E, soğan, biber, onları sonra size gösteririm. En üstüne de pasticcio oluyor. Şimdi ben suyumu koydum. Şimdi biraz yağ koyuyorum. Bir de şimdi tuz. Benim kaşık küçücük. Ondan da böyle. Şimdi böyle karıştırıyorum. Kapağını kapatıp suyun kaynamasını bekleyeceğim. Şimdi biz de iç harcına başlayabiliriz. Öncelikle soğanımızı keselim. Tamam. Şimdi kırmızı biberini de keseyim. Şimdi suyumuz hazır. Spagettileri ben kırıp da koyuyorum. Bilmeyen varsa göstereyim. Böyle kalın oluyorlar. Böyle. Şimdi bir tane havucum var. Onu da keselim. Küp küp.
İsterseniz koymayabilirsiniz havuç. Ama ben koyuyorum çünkü beğeniyorum. Bazıları koyuyor, bazıları koymuyor. Normalinde ben sivri biber kullanıyorum ama şu an evde kalmamış. Ondan kırmızı biber kullanacağım. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Yağ ekliyoruz. Isınmasını bekleyelim. Şimdi soğanı ekliyorum. Onu kızartalım. Şimdi havuçları ekleyebiliriz. Spagettiler tamam. İyice kaynatmıyoruz. Hafif hazır olmaya başladıktan sonra onları ocaktan alıyoruz. Yani aşırı çok pişmiş olmayacak. Çiğ de olmayacak, çok pişmiş de olmayacak. Şimdi biberi ekleyelim. Onu da çok az kavuralım ve kıyma ekleyeceğiz.
Şimdi baharatlarını ekleyebiliriz. Bir dolu kaşık salça benimki bittiği için artık hepsini ekleyeceğim. Tamam. Bir güzel karıştıralım. Şimdi baharatlarını ekleyelim. Tuz, kekik. Ben biraz pul biber de ekleyeceğim. Kimyon, karabiber. Karabiber bu. Kimyon. Şimdi karıştıralım. Şimdi üzerine kaynatılmış su ekleyeceğiz. Ama çok değil. Biraz da ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Kapağını kapatalım. Ve benim ocak dokuza kadar, ben şu an yediye getirdim. Böyle pişmesini bırakalım. Şimdi iç harcımız da hazır. Bunu bir kenara bırakıp beşamel yapmaya başlıyoruz. Şimdi üç kaşık tereyağı koymamız lazım. Benim buzdolabında çok az varmış. Şimdi de çıkardım. Diğeri de donuk. Normalde üç kaşık lazım. Bu da donmuş bir şekilde. Şimdi sıçrama mıçrama olur. Ama başka çarem yok. Çok donuk.
Üç kaşıktan fazla oldu. Çünkü şu an kestim. Şimdi o biraz erisin. Şimdi üç kaşık un. Tepeleme tepeleme un. Ve hemen karıştırıyoruz. Biraz daha un ekleyebilirim çünkü tereyağı çok oldu. Biraz daha un ekliyorum. Yani benim koyduğum dört kaşık sayın. Çünkü tereyağım çok. Siz üç tepeleme kaşık un, üç kaşık, işte üç kaşık tereyağı ekleyin. Benim dört dört oldu sayın ya da dört dört yapın. Şimdi yavaş yavaş sütünü ekleyeceğiz. Bir litre de süt. Yavaş yavaş. Biraz ekliyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi yine ekliyoruz. Güzelce ne karıştırıyoruz. Topak topak kalmaz. Topaklama yok. Ondan kalan sütü de ekliyorum.
Ve sürekli karıştırmamız lazım. Şimdi böyle olduğunda ben biraz karabiber ekliyorum. Biraz daha ekleyeyim. Karabiberi de karıştırıyorum. Tuz. Tuz da ekleyelim. Bir de ben ocağı kapatıyorum. Tuz, karabiber ekledim. Ocağı kapattım. Sizin ocak gazsa lütfen kapatmayın. Şimdi ocağımı kapattım. Şimdi ben bir tane yumurtanın sarısını da ekliyorum. Sizin gazsa kapatmayın. Yumurtayı karıştırdıktan sonra kapatın. Sadece yumurtanın sarısı, bir tane yumurta değil, sadece sarısını ekliyorum. Ve e, beşamelim hazır. Öyle bir güzel karıştıralım. Şimdi sizi sıkmak istemedim. Ondan yaptım. Ee, spagettilerin yarısını ekledik. Şimdi onları ekledik. Kıymamızı da ekliyoruz. Bütün kıymayı ekliyoruz. Spagettilerin yarısını, kıymayı da bütün kıymayı. Böyle eşit her yere dağılalım. Ne kadar mümkünse. Şimdi beşamelden biraz alıyoruz. Çok değil. Biraz da beşamelden döküyoruz böyle. Kıymanın kaşığını alıyorum. Böyle beşameli yayıyorum.
Şimdi kalan spagettilerimizi de alıyoruz ve üzerine ekliyoruz. Şimdi kalan spagettileri de koyduk üzerine. Şimdi beşameli her yere dökmemiz lazım. Şimdi bir kaşık yardımıyla onu güzelce yayıyoruz. Ve tamam, şu an bunu fırına yolluyorum. yüz seksen derece alt üst ayarı. Yaklaşık elli bir saat, elli dakika, bir saat pişecek. Pasticcio'muz pişti. Bir bezle örttüm onu. Bir iki saat bekledim. Hala sıcak. Normalde soğuk olduğunda daha lezzetli oluyor. Ama ben şu an onu dilim dilim keseceğim. Dilimlere hazırlayacağım onu.
Pasticcio soğuk olması lazım çıkarmak istediğinizde. Çünkü şu an sıcak çıkarırsam dağılır. Soğuk olduğu zaman, yani akşama ya da yarın mesela, en güzeli yarın oluyor. Ertesi gün, ertesi gün çıkardığın zaman böyle mükemmel, ben size göstereceğim. Şu an sıcak. Şu an bile kesmemem lazım. Ama keseyim dedim size göstermek için. Biraz soğusun, çıkarırım, size de gösteririm. Pasticcio bu oluyor. Ortasında kayma, alt üst spagetti. Yapılacak şimdi de herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Yeni videoda görüşmek üzere. Bir de gerçekten lezzeti muazzam. Lütfen deneyin. Kendinize iyi bakın. Pasticcio bu oluyor. Ortasında kayma, alt üst spagetti. Yapılacak şimdi de herkese afiyet. Pasticcio bu oluyor. Ortasında kayma, alt üst spagetti. Yapılacak şimdi de herkese afiyet.